Arkadaşlar bugün bilgi alışverişinden size merhaba. Ben Hakan. Bugün Miraç arkadaşımız olmadığı için onun yerine bir video çekeceğiz. İlk başta e, videoyu çekme amacımız e, M P üç ve M P dörtte nasıl YouTube'dan şey indirilir. E, video indirilir. İlk başta hemen YouTube'un YouTube'a giriyorum. Mustafa Ceceli Emri Olur'u indirmeye deneyelim. Burada üstte gördüğümüz ok işaretine basıyoruz. Sağ üst tarafta.
Taş bassın
Altta beyaz bir şey çıktığı için bağlantıyı kopyala diyoruz.
gönlüne.
Şarkıyı kapatalım. Hemen ilk başta videosunu indireceğiz. Bunları kapatalım. Bu arada arkadaşlar emeğe saygı, abone olmayı unutmayınız. Buraya M P üç dönüştürücü. Burası hazır açılmışken hemen buradan şarkıyı indirelim. Video olmadan. Yanlış girdik ya. Miraç arkadaşımız bugün hastaydı. Aramızda olamadı. Geçmiş olsun. Download diyoruz. Evet arkadaşlar. Bildirim panelinde gördüğümüz gibi download bin indirme tamamlandıya basıp şarkımızı güzel bir şekilde dinleyebiliriz. Hemen dinleyelim. Dosyalarım nerede? Tablet benim oldu, olmadığı için fazla bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şarkımızı videosuz sadece ses klibi olarak dinleyebiliyoruz. Şimdi e, görüntüsüyle ve ile birlikte indirmeyi göstereceğiz sizlere. Evet arkadaşlar, e, linki zaten kopyalamıştık. Chrome'ye girelim. Chrome kullanmak zorunlu değil arkadaşlar bu arada. M P üç nokta org nokta T R'yi silip e, M P dört yazmamız yeterlidir. Ben yanlış yaptım. Aşağıda size linkini vereceğiz adreslerin. Böyle bir ekran çıkacak. Uzun basıp yapıştırı göreceğiz. Download M P dört deyip ilk önce videoyu çevirmemiz lazım doğru olması için. Yukarıda Download M P dörde basıp şarkımızı video halinde indireceğiz. Evet arkadaşlar, bildirim panelinden gördüğümüz gibi iniyor. Bu videolu olduğu için biraz daha ağır olabilir. İlerleyen videolarımızda kendimizi göstereceğiz. Evet, sadece bir kere diyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi videolu bir şekilde indi. Tekrar söylüyorum. Ee, abone olmayı unutmayınız. İyi günler.